Kayseri bizim çocukluk anılarımızdan çok güzel anlarımızın şahididir. Ve Kayseri'ye uzak değiliz. Kayseri hayatımızın önemli bir zaman diliminde yer aldı. Keza Kayserilerle gerek siyasette gerek aynı bölgenin insanı olmamız hasebiyle ortak birçok noktada yol yürüdük. Bundan sonra da yürümeye devam edeceğiz. Ben hem zat halinize, kıymetli belediye başkanımıza ki özel hayatımızda abimizdir. Ben kendisine yaşayan Türk büyüğü derim her zaman. Telefon açtığında emret abi diye açarız.
Estağfurullah.
Keza Kayseri vekillerimiz, teşkilatımızla aynı şekilde bir öncelikle kardeşlik hukukumuz vardır. Kayseri'nin bakanlığımıza dair her neyi varsa benim de bireysel olarak konumdur. Bireysel olarak takip etmem gerekenlerdendir. Bugün biz tabii burada belki son 20 yıldır konuşulan ve inşallah gerçekleştirmesi bizlere nasip olan Sayın Bakanımızın öncülüğünde üretim planlaması modelini anlatmak üzere geldik. İnşallah bundan sonra ürünün azlığı, ürünün çokluğu, bunların iç piyasadaki sorunları, fiyat dalgalanmaları, ithalat ihracat dengesizlikleri gibi konuştuğumuz bazı kronik meseleleri artık bitireceğiz. Yani planlayacağız kendimizi. Hangi ilçede neye ne kadar ihtiyacımız var? Buna hayvansal üretimde 1 Ocak itibariyle 2024'ü kastediyorum. 1 Eylül itibariyle de bitkisel üretimde geçmiş durumdayız. Elbette bunun illere dair yansımaları var. Her ilin kendine has özellikleri var. İnşallah öğleden sonra çok önemli bir toplantı yapacağız. Ve orada hem Kayserimizi konuşacağız. Bakanlığımızın faaliyet alanına dair Kayserimizin her neyi varsa, devlet su işleri yatırımlarından Orman Bölge Müdürlüğü faaliyetlerine, doğa korumanın faaliyetlerine, keza zaten temel bulunma amacımız İl Tarım Müdürlüğümüzün sorumluluk alanına dair faaliyetlerimizi konuşacağımız gibi bir de dediğimiz gibi bu yeni modele, üretim planlaması modeline dair hem bizim açıklamalarımız, sunumlarımız olacak hem de çiftçilerimizle, temsilcilerimizle, siyasetimizin temsilcileriyle bu istişareyi yapmak üzere buradayız.
Hayvan.
İnşallah biz de Kayseri'de bulunmanın sevincini, hazını birlikte yaşayacağız. Çünkü bizim için Kayseri hakikaten hemen yanı başımızda ikinci şehrimizde. Çok anımızın, çok güzel zamanımızın burada yaşanmışlığı var. Yönüyle Kayseri'ye hizmette bulunmak sadece bakan yardımcısı olarak söylemiyorum, bakanlık adına söylemiyorum. Bireysel olarak da benim için şereftir. Buna devam edeceğiz. Sayın Başkanım, emrinizde bulunmaya devam edeceğiz.
Hoş geldiniz. Estağfurullah. Öncelikle İPARD'la ilgili vermiş olduğunuz destekten dolayı şehrimiz adına teşekkür ediyoruz. Bu arada basın huzurunda söylemek belki şık değil ama KOP konusunu da bizi oraya dahil edilme konusuna da unutmayın, ihmal etmeyin diye tavsiyede bulunuyoruz.
Efendim, Kayseri'yi unutmak mümkün değildir.
Bizim
Kopacağız.
eyvallah. Tabii o Sanayi Bakanlığımızın ötesinde ama bizim de katkılarımız olabilir, desteklerimiz olabilir.
Takip bağlamında şehrimizin, bölgemizin,
Kayseri'nin her meselesini birlikte takip etmek üzere ahdimiz ebediyen geçerlidir.
evet.
Kıymetli başkanım.
İnşallah. Tamam.
Eyvallah. Allah sizden razı olsun.
Çünkü altyapı önemli, orada oluşturursunuz.
Teşekkür ederim sıcak karşılamanız için. Belediye başkanımızın burada bu hizmeti ifa ediyor olması Kayserimiz için çok büyük bir gerçekten tek başına müjde zaten.
Sağ olasın.
Biz çok iyi bir planlamanın muhataplarıyız. Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve Tarım Orman Bakanlığı olarak. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin yatırımları, tarımsal yatırımları, bu destekleri bakanlıkla bir entegrasyonla yürüyor. Yani bakanlığın genel politikasıyla uyumlu yürüyor ki işe yarasın.
İşbirliği yani.
Derde deva olsun, sadra şifa olsun.
Güzel.
Bunun için öncelikle müteşekkiriz. Müjdelere gelince birazdan zaten o gelen müjdeler var, inanamayacaksınız. Şaşıracaksınız. O kadarını söyleyeyim. Biz de tabii burada geçmişten bu yana hizmet eden kardeşlerimize de teşekkür etmemiz lazım. Zira Türk Somonu diye bir marka çıktı. Türk Somonu.
Evet.
Ve onun en önemli merkezlerinden birindeyiz. Kayseri'de deniz yok diyen de doğru demiyor. Kayseri'de deniz de var. Kayseri'de Allah'ın izniyle Allah'ın verdiği her nimet var.
Bak.
Yeter ki biz bunları doğru kullanmayı bilelim.
Güzel.
Öğleden sonraya saklayalım onları da, olur mu? Şimdi izleyici sayımı düşürmeyin.
Teşekkür ederim.